Şimdi çözüm süreçlerinin, barış süreçlerinin hani çatışma süreçlerinden ya da barışmanın savaşmaktan daha zor olduğunu hep söyleriz, konuşuruz, okuruz. Dünya örnekleriyle ilgili literatürde de zorluğu biraz bundan zaten. Yani siz gerçekten çözüme yaklaştıkça gidişatınızdan rahatsız olan, çıkarları zedelenenler, çıkarlarını artık gerçekleştiremeyeceğini düşünen iç dış, yani ana aktörlerin içerisindeki kimi unsurlar da, üçüncü aktörler de o süreci riske sokmak için atağa geçerler. Yani ben bütün bu yaşadıklarımızın bununla ilgili olduğunu düşünmekten yanayım açıkçası. Doğru. Yani işte bir sürü insan ölüyor, ortalık yakıp yıkılıyor, yağmalanıyor. İnsanlar ciddi ölçüde hem can kaybına hem mal kaybına uğruyorlar, psikolojileri bozuluyor. Ama biz eğer bu psikolojiye teslim olur isek ya da bu saldırıların bizi yeniden işte geri dönmeye, güvenlikçi politikalara dönmeye yöneltmesine izin verirsek tam da bu sabotajları yapanlar hedeflerine ulaşmış olur. Ya bu bağlamda yani bilhassa sivil toplum gibi, medya gibi, işte üniversiteler, aydınlar ve benzeri, yani ana aktörlerin dışındaki üçüncü aktörlerin eğer gerçekten bu ülkede daha fazla kan akmasını isteniyorsa, bu sorun gerçekten çözülsün istiyorsa sürekli olarak ana aktörleri ana doğrultudan, yani çözüm doğrultusundan sapmamaya teşvik etmesi, cesaretlendirmesi, yüreklendirmesi gerekiyor. Akil İnsanlar toplantısında, toplantının sonlarına doğru bir arkadaşımız şu espri yaptı. Dedi ya galiba bu toplantı aslında akil insanlar belki hükümeti aman hani çözüm sürecinden vazgeçmeyin der diye hani bekleniyor idi ama tersine oldu. Hükümet akil insanları neredeyse çözüme teşvik ediyor.
Akillerin tepesi attı değil mi?
Çünkü yani kimi arkadaşlarımızın, hepsimizin olmasa da bazı arkadaşlarımızın psikolojisi gerçekten epeyce etkilenmiş idi. Şimdi doğru, yani ben kesinlikle bir tek can bile son derece önemlidir. Ama şunu unutmayalım. Yani biz bu sürece arkamıza 40-50 bin civarında ölüyü bırakarak geldik. Yani oradan buraya geldik. Dolayısıyla şimdi yani 40-50 kişiyi kaybetmemiz yüzünden yani geçmişi bir an için unutup tekrar yani yeniden eski dönme şansımız yok. Bu hiç akıl kârı değil. Dolayısıyla yani olan biteni değerlendirmeden yana, hatta bu son olaylardan yana da açıkçası benim kişisel olarak da yani kafam çok net değil. Çünkü geçmişte de şunu unutmayalım. Biz uzunca bir süre yani Lice olaylarını, ne bileyim bir Bahtiyar Aydın'ın öldürülmesini işte PKK'ya mal ettik. Bununla ilgili hep yazdık çizdik. Aradan yıllar geçtikten sonra güvenlik güçlerinin içerisindeki kim unsurların bu işi yaptığı ortaya çıktı. Dolayısıyla yani bugün olan biten olaylar içerisinde de zaten neticede çıkıp bir takım işte göstere göstere hani gelmiyorlar ki, yani yapınca da yani işte örgütlerin içerisinde de ne bileyim işte halkın içerisinde de hiç bilmediğimiz, tahmin edemeyeceğimiz yerlerde de bu tür provokatörleri, sabotajları yapabilecek unsurlar vardır. O açıdan Yani olayları sürekli olarak bence teenniyle, serin kanlılıkla değerlendirmek ve bu tür yani saldırılar, eylemler, cinayetlerle, suikastlarla ilgili olarak ne yapıp ne edip olabildiğince kısa sürede etkin soruşturmayla gerçek failleri, hem tetiği çekenleri değil sadece, yani tetiği çektirenleri de bulup açığa çıkartma doğrultusunda bir çabaya ihtiyaç var. Yani sürecin bu tür olaylar tarafından daha fazla zehirlenmemesinin yolu bir kere buradan geçiyor. Bunu olabildiğince biz kısa sürede açığa çıkarabilirsek, yani hükümet, devlet, yargı, kolluk neyse, o kadar yani sürecin selameti açısından rahatlarız. Yoksa gerçekten hani demin sen de vurguladın, işte hayırlı cuma anlaşmasını imzalıyorlar. İşte o dönemin Kuzey İrlanda'dan sorumlu devlet bakanı Bayan Molan diyor ki ben ilk kez işte yani kafamı yastığa rahat huzur içerisinde koyup tamam bu gece rahat bir uyuyacağım. Yani yarım saat sonra telefonu çalıyor. İşte o zaman işte o yani gerçek İRA adını kullanan işte bir grup bir takım cinayetler işlemiş. Dolayısıyla şey var yani bizim geçmişimizde de yani ne zaman çözüme yönelik ciddi mesafe alınma ihtimali belirmişse yani gerçekten dramatik, vahim büyük sabotajlar, büyük provokasyonlar yaşanmış. Şu anda da şey var yani vazgeçirebilir miyiz? Bu iradeyi saptırabilir miyiz zorlaması var. Ama ben gerek hükümette gerekse hani Öcalan'daki bu kararlılığın en önemli teminat olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani biz, özür dilerim hemen bitiriyorum. Yani Kandil'de farklı unsurlar olduğunu, her birinin daha fazla aktörleşmek istediğini, her birinin farklı öncelikleri olduğunu eskiden beri biliyoruz zaten. Yani bunlar
Farklı adamlarla oynadıklarını,
tabii her birinin farklı ülkelerle ilişkisi olan
ülkelerle.
İşte o.